Baykuş T V'den herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün Fatih Kahraman kardeşimin kümesine misafiriz. Fatih kardeşim merhaba.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba. Çok şükür abi, iyiyiz.
Fatih'ciğim, bizi ağırladın, bizi misafir ettin, sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi, afiyet olsun.
Ee, senden ricam kendini kısa bir şekilde tanıtırsan.
Ben Fatih Kahraman.
Fatih Kahraman kimdir ya?
yirmi senedir Antalya'da yaşıyorum. Ee, yirmi senedir de kuş besliyorum.
yirmi senede de kuş besliyor. Yaşın kaç abi?
yirmi sekiz abi.
yirmi sekiz yaklaşık. sekiz yaşından beri kuş besliyorsun.
Aynen abi. sekiz yaşımdan beri besliyorum.
Ee, aslen nerelisin?
Çankırı abi.
Ee, en başta söylesene, ben senin hiç Antalyalı olduğunu anlayamadım yani. Antalyalılar genelde Yörük şivesi, lehçesiyle konuşur ya.
Antalya değilim. Yani yirmi senedir burada olduğum için Antalya'da olmuş oluyorum abi.
Ha, peki ne tür kuşlara hizmet ediyorsun?
Yani normal çoğu sarı duman.
Sarı duman. Ee, ben şöyle diyorum, ırk geneli yani.
Deve tüyü.
Aha, bir misafir geldi.
Oyun kuşu abi.
Oyun kuşu besliyorsun. Ee, Antalya kuşu mudur?
Aynen abi.
Kırıkkale, Kayseri, Mardin.
Yani ben Antalya'da bir abimden aldım da.
Ha, Antalya'dan. Kim?
Yani normal Yılmaz Kese.
Yılmaz Kese. Bak Yılmaz Kese burada da karşımıza çıktı. Gökhan sırıtma sinsi sinsi. Peki biz hiç şey yapmadan direkt kuşlara dalalım. Gökhan'cığım gel. Sen kümesin anahtarıyla bize bir, kasanın anahtarıyla bir açıver.
Açalım abi.
Evet. Geç başkanım. Şöyle bir alalım senden.
Buyur abi.
Şimdi eyvallah, bizden önce girmeye çalışıyor. Şimdi şunu söyleyeceğim Fatih'ciğim.
Evet abi.
Senin e, genelde sarı duman, perçemli falan besliyorsun da senin en duayen kuşların hangisi?
Normal bir erkekle bir dişiden üreme sarı dumanlar abi hepsi.
Hepsi.
Yani anne babadan normal.
Hangileri peki onlar?
Dişisi bu abi.
Dişisi bu. Kanatları maşallah. Maşallah. Bunlar kardeşliği falan var mı bunların?
Yok abi değil.
Bunların kardeşliği falan yok.
Benim e, biz iki ortak besliyoruz abi. Benim ortağım getirdi onu da. Ortağım da orada abi.
Dişi mi? Dişi mi erkeği mi?
Aynen abi dişi. Erkeğe de ben getirdim abi. Yaklaşık iki bin on birden beri
iki bin on birden beri neredeyse senin kuşçuluğunla aynı yıl ya.
ben de abi.
Maşallah. Çok boylu postlu. Yılmaz abi de kötü kuş beslemez abi ya. Geçen çekim onun kümesindeydik. Maşallahı var. Maşallah, maşallah.
Ben ondan daha önce bir erkek almıştım abi. Ondan sonra tekrardan bunu aldım. Yani bir kardeşi daha vardı.
Hı hı.
Bunu getirdim işte. O günden bugüne yavru alıyorum abi.
Peki şunu söyleyeceğim. Bu kuşların e, oynama şekilleri seyir kuşu mu yoksa kupa kuşu gibi böyle bol sefere gelen kuşlardan mı?
Abi normal bol sefere gelen kuşlar mesela hadi sef- şeye de atsan, kupaya da atsan, kupaya da yani.
Uçar diyorsun.
<coughs> Atım falan var bunların.
Var abi. Normal hareketli pikeli geliyorlar abi bunlar.
Yaklaşık pikeli geliyorlar.
Aynen abi.
Şimdi biz videoya e, çekmeden önce ben havada bir deve tüyü gördüm. Böyle kanat açmadan böyle yumru gibi gelen deve tüyü.
Evet abi.
Bunlarla alakalı değil değil mi?
Yok değil abi.
Onlar ayrı kuşlar.
Onlar ayrı, onlar ayrı abi.
Yani, e, tahmini sefer boyu ne? Kaç metre? üç aşağı beş yukarı.
Onların mı bunların mı?
Bunların o ona yirmi beş otuz metre oynuyorsun diyorsun.
Bunlar yirmi beş otuz metre abi. yedi sekiz oynuyor abi bunlar.
yedi sekiz takla.
Evet.
Yani yaklaşık üç metrede bir falan oynuyor diyorsun.
Evet abi.
Maşallah diyorum. Bu arkadaş
Bu Ermeni abi.
bu abi ne etmişti?
Bunları bir abim hediye etmişti de. Buradan Antalya'dan.
Ermeni zinciri.
Evet abi.
Maşallah. Oynuyor mu peki bunlarda?
O bunlar da oynuyormuş abi. Biz de deneme amaçlı getirdik de buraya.
Vay be.
Hasan Coşanay vardı.
Ha Hasan.
Şeyden ondan almıştım da abi hediye etmişti.
Onunla da çekim yaptım Hasan. Buradan Hasan Coşan'a da selamlar, saygılar.
Selamlar abi.
Onun da çok güzel süs kuşları var. Süs kuş, kostüm kuş konusunda Hasan Coşanay'ı tek geçerim arkadaşlar.
Evet abi. Musulcu.
Aynen. Güzel kuşları var yani. Bir de adam bayağı şey yapmıştı. Peki şu benekliler falan filan. Olmadı biz dışarı çıkaralım. Dışarıda bir şey yapalım.
Tabii abi. Çık, kuşlar dışarıya çıkardı mı abi?
He olur olur.
Tabii.
Orada daha net çekim. Tam sıkıntı yok. Emre'cim nasılsın, iyi misin?
Çok şükür abi, teşekkür ederim.
Ortak besliyor musunuz?
Nasılsın? Evet abi, ortak besliyoruz.
Ee, sen kaç yıllık berabersiniz? Kaç yıllık ortaklık yapıyorsunuz?
Abi iki bin on birden beri birlikteyiz.
iki bin on birden beri berabersiniz. Yani sarı duman erkeği aldığınızdan beri berabersiniz yani.
Evet abi.
Ortaklığımız oradan başlıyor bizim abi.
Emre'cim, e, sen de kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Abi Malatyalıyım ben. yirmi, yirmi dokuz yaşındayım.
Malatya, maşallah.
on üç yaşından beri kuş besliyorum.
Maşallah.
Ee, on yaşında geldim Antalya'ya.
Sizin beraberliğiniz aynı hemen hemen. O da yirmi yıl.
Çocukluk arkadaşım zaten abi.
Çocukluk arkadaşsınız falan.
Biz aynı okuldaydık abi.
Aynı okuldaydınız. Ee, sana şunu söyleyeyim. Senin en gözde, en popüler kuşun hangisi?
Abi boz dumanlarımız, yani bizim en popüler kuşlarımız. Deve tüylerimiz var, onlar da güzel.
O yumru gibi gelenden. Yani
Aynen o geldiğinizde uçan. Onların dişisi Muğla'dan geldi abi. Erkeğin Ankara'dan.
dişisi Muğla'dan.
Evet.
İsim verebilirsen Cemal Yıldırım diye bir abimizden geldi.
Cemal Yıldırım diye bir arkadaşım. Evet. Dişiyi oradan aldık. Ee, erkeği Ankara'dan geldi. Sonra ikisini birleştirdik. Hayvanlar bol taklalı, yüksek uçuyorlar. Atmaları, gezmeleri güzel hayvanların.
Memnunsunuz yani.
Memnunuz. İkisi de dışarılar.
Geziminden falan, uçumundan memnunsunuz. Peki kupaya falan uçurmayı düşündünüz mü? Öyle bir
Ya biz kupaya uçurmadık ama yani öyle bir düşüncemiz var. İlerleyen zamanlarda inşallah Allah kısmet ederse uçuracağız.
İnşallah. Peki deve tüyler nereden geldi?
Deve tüyler işte Muğla'dan dişisi.
Ha o mu, ben özür dilerim.
Evet.
Ben şeyle karıştırdım o zaman. Deve tüyler asıl de, Muğla'dan gelen kuşlar deve tüyler.
Aynen. Evet abi.
Anladım. Ee, onların e, şöyle söyleyeceğim. Deve tüyler hani atarken bir e, çizelge yörüngesi var mı sefere girerken mesela? Ben de daha önce böyle bir atımlı kuş besledim. Benimki L çizip giriyordu.
Şimdi
Pike yapıp öyle dalıyordu. Sadece tek problemi biraz kısa gidiyordu. Yani bir direk falan gidiyordu.
şimdi bu geldiğinizde havada olan o dediğinizde L çiziyor mesela. Parkın yüksekten atıyor buradan.
Evet.
Kümesin üstünde dolanıyor bu binanın arkasını. Buradan geliyor gidiyor. Ama altından gelen sarı dumanlar da direkt geliyor buraya.
Ha, sarı dumanlar direkt geliyor.
Aynen direkt geliyor.
Sarı dumanlar mı daha iyi, deve tüyler mi daha iyi senin için?
Ya sarı dumanlar biraz daha sert oynuyorlar.
Biraz daha sert.
Yani, aynen çalıştırmalar biraz daha iyi oluyor.
Kanat çalıştırmalar biraz daha iyi.
Yani deve tüylerde de bol takla var. on dört, on beş, on altı gidiyorlar yani.
Şimdi bir şey daha soracağım, merak ettim.
Tabii abi.
Burası herhalde müstakil bir ev.
Evet abi.
Evet.
Senin ev mi?
Arkadaş.
Ha, senin ev.
Evet benim evim abi burası.
Siz herhalde inşaata falan vermeyeceksiniz burayı.
Yani bir iki yıl daha vermeyeceğiz dedi ev sahibi.
Ben, ben öyle bir hata yaptım. Şimdi kuşçuluk hayatım sonlandı. Şimdi siz bir de buraya Gökhan çekebilirse e, buraya kuşun oynaması biraz zor.
Evet abi.
Yani gerçi iyi kuş zor yere oynar da. E, genelde kuşlarınız nereden giriyor? Hangi bölgeden giriyor?
Ama bu parkın bu açık alandan geliyor.
Açık alandan geliyor diyorsun.
Aynen abi.
Şuradan falan giren var mı?
Bu telin altından gelen var abi.
Hiç tele yem ettiğiniz var mı?
Tele yem ettiğimiz yok da burada atmacaya çok yem ettiğimiz var abi.
Atmaca. Tele, tel olmasa atmaca yemi.
Aynen.
Halen de uçan kuşunuz var zaten.
Var abi.
Maşallah. Bunlar sizin kuşlarınız.
Yok. Bu grup şurada bir arkadaşımız var. O besliyor evet.
Bir arkadaş daha var. Bir arkadaş daha var. Güzel.
Yani bizim burada yavru uçurmamız biraz sıkıntı oluyor. Şimdi karşıda kuşçu var. İki tane burada var. Şu arkada var.
Aynen.
Zaten bizim kuşlar yani şöyle binanın etrafını döndü mü hemen aynen.
Döndüm. Bir daha göremiyorsunuz zaten siz. Siz de göremezsiniz zaten çünkü hem biraz yer basık olduğu için yüksekte besleyen adam gibi göremezsiniz.
Çok zor gelenler aynen. Aynen basit.
Demek istediğim şu. Ee, sizin e, bu oyun kuşlarına ekstradan bir yem vermişliğiniz var mı? Yani ben performans kuşuna atıyorum yulaf veriyorum. Atıyorum çekirdek falan veriyorum gibi bir taktiğiniz var mı? Hastayken
Biz genelde burada hani ilaç falan kullanmıyoruz.
kullanmıyorsunuz.
Buğday bizim için yani şimdi uzun
Daha ideal diyorsun.
Eskiden
süredir eskiden de yabandaki kuşlar da mesela buğday tarlalarına gidiyorlar. Yani biz öyle kimyasala fazla bulaştırmıyoruz kuşlarımızı.
Bulaştırmıyorsun.
evet.
Yani ben kara buğdayla beslerim diyorsun.
Bir hastalık da yok yani abi.
Yani çok zor durumda kalmadığımız sürece.
O kadar besliyoruz. Hiçbirinde bir hastalık yok yani. Gayet.
Peki arkadaşlar siz nasıl ortak oldunuz ya? Yani normalde yanlış anlamayın.
Ben
Sözünüzü kesiyorum da. Evli çiftler bile beş sene sonra ayrılıyor.
evet abi.
iki bin on birden beri berabersiniz. Ee, siz ne zamandan beri böyle bir ilişkiye girdiniz?
Abi şimdi bizim
<laughs> Dostluk ilişkisine.
Ben buna önceden bir boz vardı abi. Boz ayağı yamuk çıkmıştı. Boz bir yavru vardı bende.
Evet.
Benden kuş isteyip duruyordu ta önceden. Ben de ona o boz yavruyu verdim. Ayağı yamuktu.
çolak bir yavru abi.
<laughs> O zamanlar küçüktüm.
Çolak bir yavru.
Verdim buna. O da ondan sonra Aradan bayağı zaman geçti abi.
Geçti kanka.
Ondan sonra zaten ben bizim ev yıkılmıştı abi. Ben de dedim, ben de erkek var dedim. Getireyim senin dişiyle vuralım dedim. Yavru alalım dedim, üretelim dedim. O da dedi tamam dedi. Getirdim. O ondan sonra başladı zaten abi.
Şimdi ben o zaman keyif
Eksik anlattığı bir şey mi var?
Yok, o anlatacaktı abi.
eksik anla eksik anlattığı bir şey var abi.
<laughs>
<laughs> Şimdi ben keyfi besliyordum o zamanlar. Hani hazır kuş getiriyordum, uçuruyordum. Bir saat uçsun benim için yeterliydi.
Tamam.
Yani bu kadar işin içine girmemiştim. Ee, bu arkadaş o zamanlar biraz daha işin içindeydi. Kendi bu erkenden yavru uçuruyordu. Ben hani çok kez gidip kendinden yavru istedim.
Bu Yılmaz abinin erkeğinden.
Aynen Yılmaz abinin erkeninden.
Evet abi.
Evet.
Ee, o zamanlar bana vermiyordu. Sonra benim kümesime bir fare girdiydi. Bu da o sırada erkeğe ihtiyacı var. Geldi bana dedi bir tane erkek lazım bana. Ben de dedim kümeste dedim git al. Bana dedi sen ver. Bana kalırsa dedim en kötüsü neyse onu veririm. Git hangisi hoşuna gidiyorsa onu al dedim.
Ha, doğru söylemişsin.
Bir tane dumanlı beğendi aldı götürdü. Neyse kuşu götürdüler yavru aldılar. Aradan zaman geçti. Ben gidiyorum geliyorum buna tabii diyorum hani yavrulardan artık bize de bir tane ver. Bana bir tane ayağı çolak bir boz. Dedi al kardeşim bunu dedi.
Tamam. Erkeği adamdan alıyorsun. Adama verdin.
O zamanlar bir tane kuş istemiştim, onu vermedi. Ben de başka bir kuş aldım, erkek aldım ondan.
Sonra ya tabii biz aramızda çocukluktan beri birlikteyiz. Aynı okulda okuduk. Bizim aramızda hani alınma, gücenme, küsme bir şey yok.
Yok. Çok güzel.
Hala da yok yani.
Çok güzel.
Ee, neyse sonradan artık o erkek bana lazım oldu. Dedim ben de istiyorum. Ben kümese gittim. Ya şundan da bir yavru alalım, şundan da bir yavru alalım. Tamam dedim bana bir tane yavru ver buradan. Ben onu uçura durayım. Sen de dedim bir daha yavru al. Ya onu veremeyiz, bunu veremeyiz. O zamanlar bunun yanında başka bir ortağı vardı.
Ee, lan sen yalnız besleyemiyor musun tek başına ya?
Birlikte besledikleri. Aynen.
Hep ortakçı mısın sen ya?
Yok. Yani. <laughs>
Neyse o da biraz araya girdi. Yine vermediler. Ben de dedim tamam kalsın dedim. Kuş da sizin olsun. Neyse askere gittim geldim. Geldikten sonra tekrar karşılaştık. Kuş besliyor mu dedim besleyeceğim. Ben de bir erkek var dedi. Güzel bir dişim varsa.
Benim besle.
Aynen. Birlikte dedi besleyelim. Ben de dişimi gösterdim. Hoşuna gitti. Kendi erkeği getirdi. O da benim hoşuma gitti. Sonra ufak bir kümes yaptık kendimize. Oradan yürüdü gitti böyle.
Görüyor musun ya? Aynı kız al kız verme hikayesi gibi. Bu ne iş abi ya? <laughs> Bende bir dişi var, sende bir erkek var.
Öyle oldu biraz abi.
Peki bir şey soracağım. İkinizde farklı fikirler olabilir de. İyi bir oyun kuşu nasıl olmalı acaba? Size göre.
Abi iyi bir oyun kuşu.
Bana metrajları, metreyle usulü de söylersen sevinirim ya.
Yani yani ben kendi açımdan söyleyeyim abi. Kendi görüşüm. Yani böyle elli metre kırk metre giden yani ben o kadar bir kuş istemiyorum. yirmi beş otuz metre oynasın abi. Yerine taklalı insin kuş. Hani açık uçsun, yüksek uçsun abi.
Nizami.
Taban taklası falan.
Taban taklası, kanat sesi çalışması olsun abi. Benim için yeterli yani.
Yeter.
Benim en ideal kuşum.
Peki burada böyle kuş var mı?
Var abi. Burada bizim beslediğimiz kuşlarımız geneli öyle. Yani ta- tabansız burada oynayan kuş yok.
E, oynayan kuş yok diyorsun.
Aynen.
Kend
Mesela şu tepeli, yani bunu burada uçurduk kendimiz abi.
sarı duman takkalı.
Aynen sarı duman takalı.
Ama burada farklı kuşlar da var mesela.
Abi şimdi bunlar hep içe dönük.
Gökhan'cığım kuşları da alabilir misin?
İçe dönük birbirine. Hep mesela çıkan yavruyu ebesine girmiş, o teyzesine girmiş.
Teyzesine girmiş.
Yani altlarından birbiriyle karıştıkça hem oyun stili farklı çıkıyor.
Mesela boz perçinli.
Bu boz perçimli, bir de bundan bir tane sarı duman bıyıklı var abi. Onları Sakarya'da Emre Çaltı diye bir abimiz var.
Yani üç, üç kuş var o zaman burada.
Aynen. Onlar normalde bizim şu kümeste görsel olarak beslediğimiz kara dumanlar, Araplar, beyazlar.
Ha. Anladım.
Yani bunları görsel olarak besliyor. Bizim oyun kuşlarımız burada deve tüyle boz dumanlarımız var abi.
Boz dumanlı. Ama en memnun kaldığım kuşlar da herhalde yanılmıyorsam Yılmaz Kesen'in kuşlarından var.
Tabii abi. Yani Yılmaz abi ya biz kötü olsaydı zaten iki bin on birden beri beslemezdik yani.
Şunu söyleyeceğim. Ee, dişiniz de Yılmaz abinin erkeğine vurduğunuz dişiler memnun musunuz?
Memnunuz abi.
Memnunsunuz.
O da bizim kendi yavrumuz dumanlı.
Ha, o da kendi.
Aynen.
Ama şunu demek istiyorum yani birebir o ben erkeği çok beğendim mesela.
Evet, erkek.
Halen şurada.
Güzel boylu poslu bir erkek.
Boylu postu yakışıklı böyle. Yılmaz abi de e, dişisi varsa alalım mı? Ne yapalım?
Yani bir selam olsun buradan Yılmaz abiye de.
Buradan Yılmaz abiye de seslenelim. Ha, selam olsun. Yılmaz abi. Varsa şu adamlara bir dişi ver. Gözünü seveyim ya. He? Hepsi senin mi ya?
<laughs>
Fakir fukaraya da dağıt. Ha, eli bol bir abimizdir zaten.
Aynen.
Ben herhalde bu videoyu izledikten sonra kesin verir diye düşünüyorum yani.
Eli gönlü boldur abi. Sağ ol. İnşallah.
Allah nasip ederse.
Verir abi, gönlü boldur onun.
Yani buradan söylemek istediğiniz bir şey varsa yani şöyle iletin.
Yani Yılmaz abi verir abi.
Verir mi?
Eli gönlü bol bir insandır abi.
Canını biliyorum.
Yani bizi kırmaz yani.
Eli bol değil mi? Yılmaz abi sen verme de bakalım bir. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan söylemek istediğiniz daha başka şeyler var mı? Ben soracağım soruları da biraz geçiştirmeye çalışıyorum. Şimdi e, bir yanılmıyorsam bu boz perçemlerin Ankara'dan geldiğini söylediniz.
Şey, boz perçemli bir de bir sarıduman bıyıklı var şu.
Ha, ha, özür dilerim, Sakarya'dan geldiğini dediniz.
Onlar Sakarya'dan geldi abi.
Bir e, Yılmaz Kesen'in kuşlarından var.
Evet abi.
Bir de Muğla'dan deve tüyler var. Deve tüylerini görmedik. Bir tek var herhalde burada.
O anneleri abi.
Anneler kendileri
Erkeği yumurtada yatıyor olabilir.
yumurtada mı?
Erkeği yok mu? O da burada olması lazım. Burada değil mi?
Evet. Maşallah.
Erkeği şurada galiba ben.
Uçan hangisiydi uçan?
Ha bu
Uçan bu abi.
O yumru gibi gelen.
abi uçan.
E siz de eke kuşu uçuruyorsunuz yani siz de.
O yeni kız mı abi? Yeni eke. Şu annesi.
Annesi. Bu
Erkeği bu abi.
maşallah. Biz videonun başında ta çekime geldiğimizde havadaydı arkadaşlar bu kuşlar. Gökhan'cığım bir kare alır mısın şöyle? Bu kuşlar havadaydı. Yumru gibi geliyordu yani. Çok güzel atım vardı. Tabii taklayı göremedik ama yani bence güzel olacağını düşündüğüm şeylerden.
Deve tüylerin mazileri var mı sizde? Deve tüyler
Aslında bunlar tesadüf oldu bize ya.
nasıl yani?
Yani bu Emre Çaltı dediğimiz abimin kuşlarını Muğla'da bir arkadaş almış. Kendi besliyordu. Yer sıkıntısından dolayı satacaktı. Ben de geri ondan üç takım kuş aldım. Çocuk sağ olsun bana dedi abi ben bir tane de kendi yavrumdan sana göndereyim hediye.
Sağ olsun.
Uçur dedi. Beğenirsen damızlık yaparsın, beğenmezsen de dedi. Artık satar mısın, ne yaparsan yap dedi.
Maşallah.
O sırada da bu erkek benim biraderim de kuş besliyor. Oğuzhan Dilsiz, buradan da selam olsun kendisine.
Aleykümselam. Selamlar olsun.
O yakalamış bu erkeği. Ayağında markası vardı. Aradık. Sahibi Ankara'da çıktı. Bunlardan üç tane göndermiş buraya.
Evet.
Ee, bana dedi hani güzel kuş. Beslemek istersen besleyebilirsin. İstemedi. İsteseydi ben tekrar kendisine gönderim yapacaktım buradan.
Gönderdim.
Sonra deve tüyleri böyle ikisi renk diye birbirine görsel diye tuttuk.
Çakıştırdın.
Sonra baktık hani güzel, aynen gayet güzel oldu.
Altından çıkan yavru güzel geliyor. Yani atımı çok güzeldi. İnşallah bir gün uçurursanız da izlemeye de geliriz arkadaşlar.
İnşallah abi davet ederiz her zaman.
İnşallah abi.
Allah nasip kısmet ederse.
Her saat gece bile biz burada kuş uçuruyoruz abi. Saat birde uçan kuşumuz var yani.
Gece de uçar abi burada kuş.
Etmeyin ya.
Evet abi.
Etme.
Tayfun Sarı bilir yani.
Tayfun Sarı. Buradan ona da selam.
Saat bir, iki fark etmez. Gece bile kuş uçuruyoruz yani.
Tayfun abi uçurmuştuk gece.
Ya filocular var hacı abi.
Saat on ikide.
Adam sekizde dokuzda uçuruyor. Bir ara e, gittik bir çekimini yaptık da özendim ben de yani. Biz işi de güçlü olamayız. Çünkü oyun kuşunu bir kaldırıyorsun iki saat sonra.
Yani,
İnecek atmaca derdi, adam filoya bir fırıltı veriyor, lap indiriyor. Tabi ayrı bir zevk de. Etmeyin.
yani
Bu oyun kuşu.
Gece norm
abi uçuyor ya.
Maşallah.
sabah gibi uçuyor abi gecede.
Gündüz gelir seferini yapar dolanır gider abi.
Normal seferini yapıyor.
Hangisi bu?
Nerede o? Bir benekli var burada.
İçeride yukarıdadır o.
Hayır, bu hangi kuşlardan? Yılmaz abinin kuşlarından mı?
Yok. O beneklilerden.
Beneklerden abi bunlar.
Beneklilerden abi.
Beneklerden. İyi, abi siz burada iki üç ırk var mı? Var bayağı bir ırk ya.
O benekliler dişisi e, Mustafa Kafa diye bir abimiz var. Ondan almıştık.
Mustafa Kafa. Erkeği. İşte dişi bu.
Erkeği. O, o onun yavrusu abi.
Ha, yavrusu.
Aynen. Diğerleri ondan üreme.
Erkeği yumurtada yatıyor. Çekmiştin ya abi orada.
Şimdi ee, çılgın ortaklar.
Yumurtada yatıyor. Evet abi.
Ben size ortaklar diye hitap edeyim.
Markamız da ortaklar olarak.
Şimdi mark, markanız ortaklar olarak adamlar tam ortak arkadaşlar.
Evet abi.
Şimdi benim e, merak ettiğim bir konu var. Biraz önce de çekimde söyledim ama konuştuk ama e, ben deve tüylerini biraz daha ön plana almak istedim. Almamın sebebi de gözümle gördüğüm için. Hani Yılmaz abinin kuşları da güzel ama havadaki o atımı o kanat açmadan yumru şekilde geldiği için biraz daha detaylandırıp e, videonun ön planına atmayı düşünüyorum. Şimdi sizden ricam bana deve tüyünü tam detaylı olarak anlatabilirseniz. Eğer uçurdunuz değil mi daha önce siz?
Evet.
Yavrularınız, sizden ricam detaylı olarak anlatırsa, anlatabilirseniz bunları.
Uçur uçsun abi.
Şimdi abi erkek Ankara'dan gelme. on altı kuyruk.
Erkek Ankara'dan. on altı kuyruk, on altı kuyruk bir erkek bak.
Evet. Ayna kuyruklu kendisi. Dişimiz bıyıklı Muğla'dan geldi.
Dişi bıyıklı Muğla'dan geldi.
Evet. Ee, altlarından deve tüy, perçinli, basık güllü, bıyıklı, sarı duman perçinli, sarı duman benekli.
O zaman şu iki deve tüyün altından şu perçinli dişi mi çıktı?
Evet.
Yani şu erkekle şu dişinin altında bunlar kardeşler.
Altından. Ha, bu ikisi çıktı. Aynı yuva kardeşim bu kuşlar.
Evet. Yok, onlar alt üst devreler abi.
Ha, alt üst devrede.
Evet.
Ha.
O sarı dumanın e, kardeşi benim biraderim de bir tanesi.
Bir at kardeşim.
O da dişi. Ama daha erkek elimizde kalmadı şu anında.
Daha elinize alın. Gökhan'cığım senden ricam şu deve tüylere biraz daha adapte olursan sevinirim. Ee,
Abi hayvanlar, bunların en beğendiğim yönü benim hem atımları hem yüksek ve geniş uçuyorlar abi.
evet gördüm, ben de gördüm. Geniş uçuyorlar.
Aynen. iki saat uçarlar.
İki saat uçarlar.
Yani böyle çok fazla böyle sıfıra kadar oturmaz hayvanlar. Ha böyle bir buçuk metreye, iki metreye kadar çökerler.
Yani iki metre. Bir insan boyuna kadar geliyorlar yani. Bir insan boyuna kadar geliyorlar.
Aynen gelirler abi bir insan boyuna. Yani takla mesafeleri yani bir seferde sekiz taklayla on altı on yedi takla arasında değişiyor.
Maşallah. Maşallah. sekiz takla on altı taklaya kadar seferde vurduklarını görüyorum.
on altı takla arası. Evet abi. Hı hı.
Maşallah. Çok enteresan. Benim bir de e, bir şey soracağım. O on altı kuyruk, ak kuyruk deve tüyünün e, o kişinin, gelen kişinin ismi size mevcut mu?
Hı hı. Kişinin ismi bizde mevcut değil. Ayağında plakası var.
Plakası da var.
Aynen. Markasında B T yazıyor. Numarası var.
Ha, B T değil.
Bunu burada biz biraderim.
Hani bizi de izlerse yani buradan da e, bizi izlerse e, B T numaralı e, sevgili abim.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Kuşun bu arkadaşlar da gerçi siz aramışsınız.
Evet, biz aradık kendisini abi. Bunlardan üç tane göndermiş buraya Antalya'ya. Bu kuşu benim biraderim yakalamıştı. Sağ olsun bana getirdi.
Hı hı.
Ee, ya abi biz çatal sekiz bir taraf sekiz bir taraf.
Çatal kuyruk değil değil mi onlar?
Ortada çıkmıyor.
Ortada boşluğu var abi.
Aynen.
Çatal kuyruk. Ben e, bir şey söyleyeyim mi? Muayyer bir kuşa benziyor. Ben e, o atımı da arkadaşlar izlediğim atımı da ender kuşlar da var. Yani her kuşta öyle atım yok.
Bizim sarı dumanlarımız da Yılmaz abilerin de.
Yılmaz abinin burada var mı?
Aynen onların da.
Yumru şekilde geliyor yani.
Hepsinin de var abi. Aynen abi.
Maşallah.
Yani burada komşularımız kendileri izlemişliği var yani burada.
Biz kendimiz.
Maşallah. İnşallah Allah nasip ederse sizden ricam. Deve tüyler oyuna düştüğünde beni çağırırsanız ben gelir izlerim yani. Video videoyu geçelim.
Tamam.
Elinizde video da varsa ya deve tüylerli olur. Yılmaz Kesen'in sarı dumanlarından olur. Varsa bu videonun içine de atabiliriz yani.
Olur abi.
Olur abi.
Elinizde olan videolardan da.
Yani kuşu biraz daha kendini yapsın. Tam hazır olduğu zaman sizi misafir ederiz bu videoda.
İnşallah.
Taş.
Dişi de herhalde e, ayıptır söylemesi yumurtası var herhalde.
Evet, yumurtlayacak abi orada.
Bir tanesi yumurtlamış.
Bırakmış.
Ha, istersen onu içeriye alalım. Hayvana zulmetmeyelim ya.
Normal bir haftadır uçuyor zaten o hayvan abi.
Şey yapalım. Hı hı. Dişi de oyun yok galiba.
Dişi hiç uçurmadık abi.
Hiç uçmayık ama altından çıkanlar oynuyor.
Yavruyken geldi buraya.
Şuradan erkeğe çıkaralım. Kapat kapıyı da.
Maşallah maşallah. Erkek.
Benim de kuyruk takıntım var ya. Gökhan'cığım.
At kuyruğu biz de seviyoruz abi.
Şey değil. Kuyruk sayısı özellikle on altı kuyruk.
Kaçamıyor ya.
Maşallah. Çatal kuyruk. Maşallah. Maşallah. Güzel bir erkek. Oyunluymuş galiba.
Evet abi.
Peki abi kendi.
Hı hı.
Babası yavruları.
Babası ve yavruları diyelim. Yani bu kuşları Allah nasip ederse izleyeceğiz.
İnşallah abi.
Sizden ricam, tekrar söylüyorum, videolarda varsa eğer bu videonun içine kesip kesip atalım.
Evet abi.
Bizim gibi merak eden insanlar da olacak. Evet. Hele o atımlı bir videosu varsa, o atım şeklindeki videosu varsa hem atış videosunu hem sefer videosunu verirsek daha iyi olur. Bizim kam- bizim kameralarımız pek e, müsait olmuyor. Çünkü çok ileriden açık bir şekilde çekmemiz gerekiyor.
Evet abi.
E, onun için bir şey yapalım. E, şu yapalım. Bir videoyu da bitirelim diyorum.
Olur abi.
E, sizin de şeyinizde. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Buradan Fatih Karaman ve Emre Dilsiz kardeşime çok teşekkür ediyorum. Allah nasip ederse e, onların da uçum videoları bir hafta gelecek. Tekrardan Fatih'im çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Evet, Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık abi. Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Sizden ricam videolarımızı beğenip abone olursanız çok seviniriz. Kalın sağlıcakla. Allah'a ısmarladık.